Geçen hafta Bolu Kartalkaya'da hayatlarını kaybeden masum insanlara Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına da başsağlığı. Burası New York'ta bir depo. Biz her yıl Şubat ayında burada itfaiyeci bekleriz. İtfaiye memuru. O geldiğinde hepimizi korku sarar ve gelme vaktidir şu anda. Ve o memur her geldiğinde de bir hata bulur. Fazla yüksektedir, yangın musluklarına değiyordur veya işte yangın çıkışlarında kutular vardır, bir dağınıklık vardır. Bize hemen bir rapor yazar. Daha önce birkaç kere oldu. O raporu yazdıktan sonra, yani ihlal, violation diye, o raporu yazdıktan sonra bir daha geleceğim der. O bir daha geleceğim ne zaman gelecek belli değil. on beş gün sonra, bir ay sonra, iki ay sonra ama biz tir tir titreriz. Hemen ertesi gün bütün yolları açarız. Varsa eksikler o yangın musluklarına değen o kutuları aşağı indiririz. Önlemlerimizi alırız. Eğer onu gelip bir daha görürse, bu yapılmamışsa depoyu kapatma yetkisi var. Ve bizim de o memur için burada herhangi bir parti, vakıf, herhangi bir yer veya Washington'da bir senatörü arayıp da şu memura bir şey söyleyin de bizim işimizi halletsin deme yetkimiz, durumumuz yok. O memur gerçekten gerçekten o memur devleti temsil ediyor ve ciddiyeti var. Şimdi hala Bolu'daki, Kartalkaya'daki o yanan insanlarımızın sorumlusu ortada yok. Bazen arkadaşlar bana soruyorlar, ben Japonya videoları yaptım. Japonya'da insanlar neden intihar ediyorlar diye. İşte bu yüzden intihar ediyorlar arkadaşlar. Yoksa sevdiği kızı vermediler diye değil, işini kaybetti diye değil, maaşı az diye değil, enflasyondan, faiz sıfır. Sadece bundan dolayı sorumlulukları yerine getiremedikleri için. Ne yazık ki bu ne ilk ne de son. Daha önce de tedbirsizlikten dolayı birçok insan birçok yerde hayatını kaybetti ve sorumlusu yok. Neden sorumlusu yok? Bu çok mu zor? Mesela bir tören yapılıyor bir kasabada, otuz Ağustos töreni veya yirmi üç Nisan töreni. Bakıyorsunuz o insan sağında duracak, bu solunda duracak. Yanlışlıkla yanında durmuş, onu alıyorlar, arkaya atıyorlar. Yani sorumlular, yetkililer falan belli yani. O törenlerde belli. Ama böyle bir durumda kimse en önde durup o güzel lacivert elbiseleri giyinip, kravatını takıp sorumlusu benim diyemiyor. Neden? Biz Müslümanız. Bizim şerefli, onurlu bir tarihimiz var. Niye kaçıyoruz? Neden kaçıyoruz? Ya itfaiye ise çıksın. Belediye ise çıksın. Kanunlar belli değil mi? Binlerce avukatımız, hukukçumuz var. Hala belli değil mi? Bir olay daha anlatacağım. bin dokuz yüz doksan sekiz ya da doksan dokuz yılı olabilir. İsmail Cem Dışişleri Bakanı New York'ta Birleşmiş Milletler'in o klasik toplantılarından bir tanesine gelmiş. Canı sıkılmış. Resmi bir toplantı değil. Oradaki arkadaşını ziyarete Toronto'ya geliyor. Dışişleri Bakanımız. Geceleyin oraya iniyorlar. Yolda da uçakta da birazcık fazla kaçırıyor.
Kanadalı memur, yirmi üç yaşındaki Kanadalı polis memur vizesi olmadığı için Türkiye Cumhuriyeti'nin Dışişleri Bakanı'nı Kanada'ya sokmuyor. O memur sokmuyor. Sokmam diyor seni. Memur, devlet. Kimse onu arayamıyor. Kimse ona etki edemiyor. İşte o memurlar kendi inisiyatiflerini adaletlice, hakkıyla kullanabilmeli. Bakın geçen yıl itfaiye memuru gelmiş, bize ihlalden dolayı not vermiş. Uyarı vermiş yani bak. Bu memur geldiği zaman burada tir tir titriyoruz. Şimdi bak gelse şu kutuları görse, burası yangın çıkışı. Pepe, can you open the... Bak bu, şu kutular burada olmamalı şunlar. Yani insanlar burada yangından kaçtığı zaman şu kutular da olmamalı. Buradan bak çıkıyorsun, böyle sokağa kaçacak insanlar yangında. Gördünüz mü? Bakın şu kutu o yangın musluklarına çok yakın. Sağdaki kutu. Öbürleri tamam. Şunlar tamam. Ya gelir o en üstteki için uyarı verebilir yani. Ceza verebilir ki vermiş. Bak burada daha önce geçen sene ihlal demek. Violation görüyor musun? Notlar vermiş. Ondan sonra tek tek adam bunları yazmış. Bir sürü cezalar, şöyle olur, böyle yaparım, depoyu kapatırım diye gitmiş.